Herkese merhabalar değerli Altay Milsim oyuncuları ve değerli Arma oyuncuları. Bugün e, aslında çok çok uzun bir zaman <laughs> önce yapmayı planladığımız ama e, bazı aksaklıklardan ve aynı şekilde üşengeçlikten, doğru söylemek gerekirse üşengeçlikten yapmadığımız e, bir e, seri yapıyoruz. E, Altay Milsim e, YouTube kanalı için rehber videoları serisi. Şimdi biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz belki, bilmiyorum. E, Steam üzerinde şu anda mağaza indirimleri başladı, kış indirimleri. E, ve bundan mütevellit e, Arma üç e, çok ucuz bir, uygun bir fiyata e, artık mağazada yaklaşık iki dolar, üç dolar bir fiyata satılıyor. E, bundan kaynaklı e, yeni gelen oyunculara e, rehber e, yardımcı olmak için e, bu şekilde bir seriye başladık. Şimdi e, herkese önceden tek tek yardımcı oluyorduk. E, yani her şey için. Aksaklık olsun, hata olsun, e, bilmemek olsun, bilgisizlik olsun, her şey konusunda yardımcı oluyorduk. Ama şimdi e, ekstra bir durum olmadığı zaman e, bu şekilde yardımlar çok zamana sebep oluyor. Hani zaman kaybına sebep oluyor. E, bu yüzden direkt e, rehber videosu çekmek hem e, daha kolay hem de daha hızlı bir şekilde e, adapte olabilmek ve oynamaya başlayabilmek için gerekli olduğu düşündük ve çekmeye başladık. Bu yüzden çekiyoruz. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. E, bugün modlardan başlayacağız. Modlar ön ayar nasıl indirilir? Modlar nasıl indirilir? E, bundan başlayıp T S üçe, pluginlere vesaire gireceğiz. Şimdi e, sunucumuza girmek için burada başvuru formu var. Başvuru formunu doldurduktan sonra e, buradaki şartlar e, gerekli. Buradaki şartları karşılıyor olmanız gerekiyor. E, tabii şartlar esnetilebilir. Şansınızı deneyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Şansı deneyin. Korkmayın. E, bazıları red yer, bazıları kabul edilir. Hiç fark etmez. Ama e, dediğim gibi esnetilebiliyor. Doldurduktan sonra form sonuç kısmından e, onaylandı mesajı geldikten sonra ses teyit kanalına geçebilirsiniz en kısa zamanda. Burada yazıyor zaten. Siz etiketlediğimiz zaman onaylandı olarak e, başvuru onay permi veriliyor. E, baş mülakat onay permi veriliyor. Ses teyidi geçip e, rolünüzü alabilirsiniz. Rolünüzü aldıktan sonra e, burada modlar kanalı var. Duyuru kategorisinin hemen altında modlar kısmı var, tamam mı? Buradan versiyon ve tarih. V dört işte yirmi iki Aralık iki bin yirmi beş tarihinde paylaşılan V dört versiyon dört e, olarak geçiyor. Bu mod ön ayarını indiriyorsunuz. Sağ alttan Altay Mod V dört H T M L dosyası. Bunu indiriyorsunuz. İndir yapıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi şu an indi. İndirilenlere gelip indikten sonra gördüğünüz gibi indi. E, ardından özel modumuz var. Bizim Altay Mod adında bir e, özel modumuz var. E, Steam'de paylaşılan. Hastayım balık, kusura bakmayın. Böyle biraz şey anlatıyorsam. E, bir de saat de geç oldu. E, Steam Steam'inize giriyorsunuz. Steam'inize girdikten sonra e, profilinize tıklayıp arkadaşlar, yani isminize tıklayıp arkadaşlar kısmında da biliyorsunuzdur. E, arkadaşlar kısmına gelip bir arkadaş ekle kısmından e, buraya yazılan arkadaşlık kodunu kopyalıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Arkadaşınızın kodunu girin kısmına yapıştırıp burada aynı şekilde yazıyor. Arkadaş ekliyorsunuz. E, ben arkadaşlığı kabul ediyorum. Ardından özel modu indirebilir hale geliyorsunuz. İzin verilmiş oluyor o halde. E, ardından kütüphaneden Arma'mızı açıyoruz. Arma üçümüzü açıyoruz. Evet, şu an Arma üçümüz açıldı. E, Launcher, Arma üç Launcher. Ardından sol taraftan modlar kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra eğer sizde hiçbir mod indirmedi, indirilmediyse burası bomboş gözükecektir ve bu şekilde gözükecektir. Ön ayar, kaydedilmemiş ön ayarı yazacak. Ön ayar kısmında işte modlar, yüklenen modlar, mevcut modlar, yetmiş iki tane modum varmış benim şu an. Ama yüklenen modlar, yani yüklenen modlarda tikli olduğunu anladım. Şuradan tike bastığın zaman buradan yüklenen modlarla bir tane. Yani tike bastım. Bunu şu an açtım ve oyuna girip bu modla oynayabiliyorum demek yani. Ee, ön ayarda hiç uğraşmadan direkt atıp sürükleyip direkt o ön ayarla oynamaya başlayabiliyorsunuz. O ama manaya geliyor. Az önce indirdiğimiz e, H T M L kısmında işte ön ayarı, H T M L ön ayarını buradan alıyoruz. İndirilenlerden tutup modlar kısmına sürüklüyoruz, bırakıyoruz. Sizde inik değilse, yani inik e, halde değilse modlar, e, sizde bir indirme süreci olacak. Yaklaşık kırk gigabaytlık bir indirme e, şey olacak. İndirdikten sonra bu şekilde tikli gözükecek. Burada tek tek indirir zaten. İşte e, atıyorum mesela. Mesela buradan e, trench sistemini silelim. Mesela nasıl olduğunu göstereyim. Modu kaldır dedim. Evet dedim. Tüm yüklemesini kaldır. Ön ayarı komple sil. Ön ayarı sil dedim. Bu şekilde attım. Üye ol dedim. Üye ol çıkacaktır sizde. Üye olunuyor çıktı. Mod yüklendi az önce. Az önce modu yükledim. Tek tek bunların hepsi inecek. Tikli olacak. İndikten sonra kapatıyoruz. İndikten sonra hepsi tikli. Yanlarında bir şeyler yok. otuz beş tane yüklenen mod yazıyor. Hepsinde güncellendi yazacak. Ardından arkadaşlık modun arkadaşlık olarak e, eklediğinizde Steam'den beni Altay Mod e, modu var burada. E, Altay Mods'u biz bazen güncelliyoruz. Altay Mods güncellenebiliyor. E, güncelleme yiyor bazen. Biz güncelliyoruz. E, güncelleme atıldığı zaman duyuru geçiliyor aynı şekilde.
Buna tıklıyoruz ya da sağa tıklıyoruz direkt ya da üç üç tane nokta var şurada. Buna tıklıyoruz. Onar diyoruz. Güncelleme ise duyurudan, bazen otomatik de güncelliyor tabii, onu da söylemek gerekiyor. Bazen otomatik güncelleniyor mod. Altay mod kendi kendine güncellenebiliyor ama bazen işte duyurusunu attıktan sonra Arma Launcher'a girerseniz güncellendi yazmadıysa demek ki güncellenmemiş. Yani otomatik güncelleme olmamış hal oluyor. O yüzden bunu manuel yapmanız lazım. Sağ tıklayıp onar diyorsunuz. Güncellendi yazacak. İşte yakın bir zamanda güncellendi diyecek altta. Burada sağda güncellendi yazacak aynı şu şekilde. Sonra oyuna girebilirsiniz. Oyuna girelim mi? Evet, e, Arma üçümüz şu anda açıldı. Gördüğünüz gibi ana menü çıktı işte, yukarıda şeyler çıktı. Şu an benim oyunum İngilizce. Siz de İngilizcedir muhtemelen. Ayarlardan kendinize göre ayar, yapabil-, ayar yapabilirsiniz. Şimdi buradan dikkat etmeniz gereken e, iki tane şey var. Sunucuya girmeyi de göstereceğim aynı şekilde. Sağ üstten bir tane kullanıcı ik-, ikonu var. Gördüğünüz gibi bir tane kullanıcı ikonu var. Buradan isminiz yazacak. Bilgisayar isminiz. Bilgisayar isminize tıkladığınızda buradan bir tane menü açılacak. Buradan e, işte bilgisayar isminiz neyse onu göreceksiniz. Bilgisayar isminiz neyse e, bunu düzenleyebilirsiniz. Tabi düzenledikten sonra ismi yapamıyorsunuz. Sadece belli ayarlar yapabiliyorsunuz. O yüzden bilgisayara dokunmuyoruz, bilgisayar isminize. E, Discord dedik. New diyoruz. Yeni profil açıyoruz. Yeni profile Discord'da isim soy isminiz ne verildiyse, işte atıyorum Ali K, işte e, Serhat M, işte Serhat T falan gibisinden isimler verildiyse onları buraya yazıyorsunuz. Ben Alp T işte yazdım. Alp T nokta Apply dedim. İşte bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz belirli şeyleri. Türk Türk profilleri de var. Mesela Atil, Alp T, Apply dedim. Ondan sonra çıktım. Kaydetmedi. Çünkü aynı profile sahibim. Yaptım diyelim. Şimdi ben sileyim. Evet. Alt T'ye geri geçtim. İşte edit dedim. Alt T yaptım. Apply dedim. Kaydetti gördüğünüz gibi. OK'ye bastım. Ee, bu şekilde girdikten sonra Alt T gözüküyor. Şimdi sunucuya girmeyi gösteriyorum. Buradan multiplayer çok oyuncuyla geliyorsunuz. Sunucu tarayıcısı server browser'a geliyorsunuz. Buradan işte sizde işte şuralarda bir yerlerde olması lazım. İnternete geliyorsunuz. İnternette filtre yazıyor. Filtre tıklıyorsunuz. Buraya Altay yazıyorsunuz. Ya da başka sunucuya gireceksiniz. Buraya işte köşeli parantez T R yazabilirsiniz bu şekilde. T R sunucular önünüze çıkacaktır. Buraya ben ama Altay'a girmek istiyorum. Altay yazdım filtre. OK dedim. Altay Milsim çıktı gördüğünüz gibi. Altay Milsim Piyade Komando ee, bu şekilde çıktı. Şimdi Discord'a geldiğinizde sunucu bilgiler kanalında bu şekilde e, sunucunun adı, işte TeamSpeak adresi ve aynı şekilde sunucu şifresi gözüküyor.
TeamSpeak'e de girmeyi bir dahaki bölümde göstereceğim detaylı şekilde. Tekrardan açalım. Şifremizi kopyalayalım. Şifremizi kopyaladıktan sonra oyuna tekrar giriyoruz. Join diyoruz. Password kısmına, parola kısmına buraya yapıştırıyoruz. Ardından OK'ye basıyoruz ve oyuna giriş yapılıyor. Ardından oyuna giriş yaptıktan sonra, şu an gözükmüyor ama oyuna giriş yaptıktan sonra ee, oradan belirli slotlar var. Sözleşmeler, istihdam sözleşmeler. Sözleşmelerseniz sözleşmelere giriyorsunuz. Özel slotunuz varsa özel slotuna gir özel slotunuza giriyorsunuz. Bu şekilde ee, başka anlatacağım bir şey yok. Dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımcı olmuştur. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.